Çok çok özür dileyerek bir şey söyleyeceğim. Ben sıçıyorum ya.
Buyurun benimkini kullanın.
Bura mı? Yolda bir şey olursa çok özür dilerim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ay kramp girdi galiba.
Kendisi otel sahibinin kankası. İstediği yere yapar vallahi. Bir insan düşünün. İşini nasıl seviyor? Uzaklarda arama, o benim. Bahşişe gerek yok. Gözlerim var ya.
Hayatımda ilk defa bu kadar kararlı ve inançlı bir şekilde dünyanın en güzel cümlesini daha şimdiden söylemek istiyorum. Ben var ya seni köpekler gibi
Ya bit artık ya.
Maşallah. Takma diş taksanız konuşacak.
İstiyorsanız açıklayabilirim ama en iyisi odama gidip kendi kendime açıklayayım. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Zahmet verdim. Demin en ufak bir hani diz sürçmesi falan olduysa affola yani. O an ne olduğunu bilmiyorum. Yalnız bir maruzatım olacak. İçeriği bir müddet kullanmayalım. Hijyen değil. İyi günler.